Arkadaşlar sizlerin de bedava kasa açabilmesi için bu videoda 3 kişiye 3 euroluk csgonet bakiye kodu veriyorum. Çekilişe katılmak için videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz, ardından Instagram kullanıcı isminizi de bu videoya yorum olarak yazıyorsunuz. Ben de kazanan 3 kişiye 3 euroluk kodları bir sonraki videonun sonunda veriyorum. Katılacak herkese bol şans. Selamlar sevgili arkadaşlar, yeni bir csgonet videosuna hepiniz hoş geldiniz.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night.
Bugün CSGO.net'e inanılmaz bir özellik geldi. Biliyorsunuz CSGO'da operasyon görevleri geliyor ve bedava skinler kazanabiliyorsunuz. Aynı şekilde bu mod CSGO.net'e de bugün itibariyle gelmiş bulunmakta. Şöyle sol alttan operasyona tıklıyorsunuz abi. Size verilen görevleri yaptıkça hem bedava skin hem bedava bakiye kazanıyorsunuz. Ben videodan önce birazcık görev yapıp bakiye ve skin aldım. Şimdi sizlere devam edeceğim. Şöyle 3 tane görev tamamladım görmüş olduğunuz gibi. Görevleri tamamladıkça karşınıza yeni görevler çıkıyor. Az önce mesela 5 tane değil de 4 tane kasa savaşı yaparak 2 dolarlık bedava bonus bakiye kazandım. Şimdi de 10 tane kasa savaşı yaparak 1,5 dolarlık bir bedava bakiye kazanacağım. Son bir tane savaşım kaldı. Onu da sizlere göstererek bu operasyon görevimizi tamamlamak istiyorum. Şöyle yensek de yenilsek de umurumda değil. Çünkü bedavadan 1,5 dolarlık bonus bakiye gelecek bana. Hadi bakalım. Yendik sanırım. Evet, yendik. 7 cent. Bayağı pahalı bir şey çıktı. Çok iyi abi.
Dayı ne diyorsun amına koyayım?
Arkadaşlar diyelim ki sizler de CSGO.net'e bakiye yükleyip bedava bonus bakiye kazanmak istiyorsunuz ve bu operasyon kasalarından açmak istiyorsunuz. Sol üstteki bakiyeye tıklayıp promosyon kodu bölümüne FBB yazarak %35 bonus kazanabiliyorsunuz. Diyelim ki siteye 100 liralık bir bakiye yükleyeceksiniz. FBB kodumu da kullandınız. Eğer FBB kodumu kullanırsanız 100 liralık bakiye siteye 135 lira olarak yansıyacak. Yani bedava benden 35 lira sizlere hediye olmuş olacak. Buradan kredi kartınızla, buradan CSGO envanterinizle kolay bir şekilde siteye bakiye yatırabiliyorsunuz. Lütfen FB kodumu kullanmayı unutmayın. Şuradan hemen ödülümüzü alalım. Bakın 47.86 49.36'ya çıktı. Yeni bir görev açıldı böylelikle. 6 dolar ve üzeri kasaları açarak bu sefer yine görevimizi tamamlamış bulunacağız. Şöyle bir görevimizi de tamamlamış olduk. Bakalım ne verecek? 5 dolarlık bonus bakiye abi, baksanıza. İnanılmaz güzel görevler ya. Gerçekten bayıldım abi. Bu sefer de 15 tane savaş yapmamı istiyormuş ama onunla uğraşmak istemediğim için hemen geçiyorum.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Let the darkness take control.
Şimdi standart kasalara geldik. Şöyle 4 tane yapıştırdım. Bu arada bunlar özel kasaymış. Çok özür dilerim. Hemen şu görevimizi bitirelim. Bakın. Açtıkça altta görev hane. Oy, bu arada gerçi çok fazla kar etmemişiz ama olsun. Güzel bir şekilde bir görevimizi de böylelikle tamamlamış olduk. Hemen şuradan tak diye ödülümüzü alalım. 1 dolarlık bonus bakiye verdi. Hiç yoktan iyidir abi. Aha! Bu sefer kartları kazıyarak görev kazanacakmışız. Hemen şöyle tak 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 görev bitirelim abi. Rastgele açıyorum. Garanti kazanç. Bas abi, bas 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 bas. Yanlışlıkla güzel bir skin çıkarıyormuşum buradan, kafayı yerim ha. Şöyle açalım abi. Umurumda değil ne çıkarsa. Ben şu anda görevleri tamamlayıp bedava paranın peşindeyim abi. Tak tak tak. Burada mısın lan? Yok, burada da değilmiş. Hepsini satalım. Bir tane daha böyle bir tarayalım abi. Son görevimiz de bitmiş olsun. Bu arada en az dörtlü açılım istediği için görevden saymadı. Hemen tak tak diye bir dörtlü daha hızlı bir şekilde açıyorum. Ulan her zaman da ikincisini biliyoruz. Üçüncüye gelmeden eleniyoruz abi, kafayı yedim ya. Şöyle operasyon bölümüne gelip bir ödülümüzü daha alalım. Bu sefer 1,5 dolarlık bedava bakiye geldi. Bu arada hızlı bir şekilde yapabiliyoruz gerçekten. Çok sevindim. Standart kasalardan açarak bir görevimizi daha tamamlamak istiyorum. Tak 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 tak. Hop, şöyle iki görev birden tamamladık bedava abi. Bakalım buradan ne gelecek? 2 dolar daha geldi. Sonra başka nereden geldi? Aha da buradan da geldi abi. Bakın bunun verdiği %25'lik bir promo kodmuş. Ama benim zaten FBB kodum %35 bonus kod veriyor. O yüzden bunu kullanmanıza gerek yok. FBB kodumu kullanarak %35 bonus kazanabilirsiniz. 66 tane kasa açarak bir diğer görevimizi de bitirebiliyormuşuz. Şöyle hızlı hızlı bir aç, 66 tane bir kasa açalım şöyle. Bir görevimizi daha bitirip artık normal kasaları açmaya döneceğim. Umarım sıkılmamışsınızdır. Bedava bakiyeler kazanabileceğiniz için bu kasaları biraz fazlalıkla göstermek istedim. Tak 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 diye hızlı bir şekilde açıyorum. Son 6 kasa kaldı. Ananı satayım ya. <laughs> 5 tane açtık yanlışlıkla. Evet, bir görevimizi de böylelikle tamamlamış olduk. Şöyle dokunup 2 dolarlık bir bonus bakiyemiz daha almış olduk. Bu sefer upgrade yapmamızı istiyor. Hemen yapalım abi. Tak diye koydum. Yükseltmeye geliyorum. Rastgele basıyorum abi. Gelse de gelmese de umurumda değil. Bakalım görevimiz tamamlanacak mı? Yani okumadığım için tamamlanmadı ama herhalde bir 1 dolarlık iteme basmamız gerekiyor. Yo, tamamlanmış. Güzel. Bir tane upgrade yaptık. Hemen ikinci upgrade'imizi de yapalım. Neyse arkadaşlar, ben bunu çok fazla gösterdiğimi düşünüyorum. Bayağı da bir zamanınızı aldım. Şimdi bir önceki kasalarımızdan açarak videomuza devam edeceğim. iPhone 12 kasalarından güzel bir kar etmiştik önceki videomuzda. Hemen bu karımızın devamını da sağlamak istiyorum şu anda. 4 tane sarı item olduğu için bir tane alana kadar devam edeceğim. Hızlı hızlı açmaya devam ediyorum. Bir tane sarı istiyorum kankacığım senden. Bir tane sarı ver, bırakayım peşine gideyim. Hadi. Hadi.
Ulan düşünsenize şunun içinde iPhone 12 Pro falan var. Çıkardığında sana gönderiyor. Gerçekten efsane bir olay olurdu ama nerede? Hadi 31 dolar, 34 dolar. Yani zarar etmiyoruz ama evet, hiç zarar etmedik. İlk kez zarar ettik. Yine zarar ettik. Ama 30-40 centlik zararlar oluyor. O yüzden hiç problem değil. Açmaya devam ediyorum. 10 numara 5 yıldız kasa olmuş. Bakın. Batırmıyor çok fazla ama katlattığı zaman bir 10-15 doları geliyor yani. Hala bir tane sarı alamadığımız için ben şu anda sinirlenmeye başladım. 26 dolar, 30 dolar, 35 dolar. Bir tane sarı ver, siktirip gideyim hadi. Hadi sen de beni zorlama, ben de seni zorlamayayım kankacığım. 60 dolar bile verdi. Bir tane sarı vermedi. Biz de iPhone 12 kasasıyla devam ederiz. Bu kasadan çok fazla katlayacağımızı düşünmüyorum. O yüzden kırmızı ne kadar item varsa çıkartıp satacağım onları. 62 dolar geldi. Gayet iyi. 350 dolarımızı bu şekilde 500 dolara katladık. Hop. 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 Evet, 58 dolar daha gelmiş oldu. 542 dolarla devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar 2 dolarlık FBTV kasamdan sizler de gelip açabilirsiniz. 9 dolar veriyorsunuz. Böyle skinler alabiliyorsunuz abi. 13 dolar geldi. 7 dolar geldi. Yani kötü çıksa bile mutlaka kullanabileceğiniz skinler geliyor. Mesela mor bir skin, turuncu bir skin. Sonra şöyle baktığımız zaman bir tane AWP skin'i. Şöyle bir tane MP5 SSG mis gibi abi. 9 dolar. 34 dolar geldi mesela bakın. 17 dolar. Bu itemlerin tamamını kullanabileceğinizi düşünüyorum. 536 dolarla da devam ediyoruz. Şöyle artık bir hızlı açılım yapmak istiyorum. 4 tane Squidward'ı patlattım. Bir daha patlattım. Bir daha patlattım. Bir daha batana kadar açacağım. Bana köpek gibi Fire Serpent vereceksin sen. Ya da Poseidon abi. 52 dolar, 59 dolar. Acaba emretmeden mi konuşsaydık beyler? <laughs> 128 dolarlık AK dursun envanterimizde. Açmaya devam ediyorum. 113 dolar daha geldi. Gayet iyi. Biraz da Rainman kasası açalım. Deagle Blaze veya Fire Serpent çıkarmak için. 10 tane açtık. Battık. Bir 10 tane daha açtık. Yine battık. Bir 10 tane daha açsak gelir mi? 174 dolara katladık. Harika. 160 dolara katladık bu sefer de. 368 dolarlık bir bakiyemiz oldu. Son olarak iki tane bıçak kasası açıp videoyu bitireceğim. Umarım bu iki kasadan kar edebiliriz. Hadi renkli bir bıçak istiyorum. Başka bir şey istemiyorum senden. Güzel. Bayonet Freehand'den okeyim abi ama bu maalesef çöp. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi de bir önceki videomuzun çekilişini açıklayacağım. Kazanan arkadaşlarım bana Instagram'dan bu videonun linkini ve kazandığı dakikasını atmaları gerekiyor DM'den. Aksi takdirde elenmiş olacaklar. Şöyle Emircan kardeşimiz takip ediyor muymuş diye hemen bir bakalım. Takip ediyor. Yeni bir arkadaşımızı seçtim. Ahmet Onur Serez. Kankacım neden boşluk koydun? Umarım bu sensindir.
Vallahi da böyle. Yani eğer boşlukları sildiğimde çıkmasaydı elenmiş olacaktı ama Allah'tan doğru yazmış. Son kazanan arkadaşımızı da seçtim. Merten İzer. Aynen öyle, bu kardeşimizi de takip ediyor. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.